Aracımızın direksiyon tuşları nasıl sökülür? Ben aracı bilenler biliyordur. İç konsol aydınlatmayı komple değiştirdim. Sadece direksiyon tuşlarını değiştirememiştim. Nereden kaçmıştı. Bu direksiyonun altında iki tane vida yeri var arkadaşlar. İlk önce öyle göstereyim ben size. Biri sağ tarafta, biri sol tarafta. Onun için direksiyonu çevirdim aracı çalıştırıp. Şöyle açayım flash'ı. Birisi şurada arkadaşlar. Gösterebiliyorum. Sanırım görmüş olmanız lazım. Birisi burada. Top yirmi vida. Genelde aracın içi komple T yirmi vidalarla. Doluya mı çeviriyorum, boşa mı çeviriyorum ben de bilmiyorum. Şöyle bir bakacağım. Heh. Şimdi vidayı tuttum.
İlk vidamızı çıkardık. Şimdi ikincisinde. İkinci de yine tam direksiyonun arkasında. Evet. Vidam düştü. Bakalım nereye gitti. Neyse onu sonra alırım. Evet, diğer vidam da düştü. Şöyle. Yine aynı tip. T yirmi vida. Evet arkadaşlar, bir spatula yardımıyla hemen şuradan girip normalde airbag'in çıkması gerekiyor ancak önceki aracımda mıydı? Dört kollu direksiyonda airbag'i sökmeden alamıyorduk ama bunu da alabiliriz diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, şunu söktük.
Yani airbag'i sökmeye gerek yok üç kollu direksiyonlarda. Onu göstermeye çalışıyorum. Ayrıyeten. Şurada arkada pimleri var. Pimlerinden çıkartıyorsunuz. İşte bu kadar basit. Direksiyon tuşu. Üç kollu direksiyonlarda airbag'i sökmeye gerek yok. Tuş değişimi için veya işte şu plastikleri değiştiren oluyor veya boyamak isteyen oluyor. Airbag'i sökmeye gerek yok. Yani şu parçayı da sökerken yine aynı altında bir tane vidası var. Vidasını alıyorsunuz. Sonra bunu hafif kastırarak, ya tabi dengeli kastırmanız lazım. Kırabilirsiniz. Dengeli kastırarak alabilirsiniz yani boyamak isteyen arkadaşlar veya tuş değişimi yapacak olanlar veya benim gibi rengini, ışığını değiştirmek isteyenler. Bunları böyle sökebilirler. Üç kollu direksiyonlarda. Hiçbir problem olmaz. Airbag'i boş boşuna sökmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.